Yargılanma hakkı talebi yok sayılamaz. Adalet talep eden meslektaşlarımız bedenlerini açlığa, ölüme yatırdılar. yüz altmış beş gündür avukat Ebru Timtik ölüm orucunda. yüz otuz dört gündür avukat Aytaç Ünsal ölüm orucunda. Aylardır yetkili kulakların duymak istemediği tek bir talepleri var. Adil yargılanma.
Ancak bu talebin aslında avukatları aşan bir yanı olduğunu herkesçe bilinmekte, on binlerce insan süregelen hukuksuzluk haline bir son verilmesi gerektiğini dile getirmektedir. Bizler hukukçular ve insan hakları savunucuları olarak bu kaygıyı paylaşıyoruz. Aynı talebi bir kez de bugün dile getirme sorumluluğunu duyuyoruz.
İki buçuk yıldır tutuklu bulunan Çağdaş Hukukçular Derneği üyesi meslektaşlarımızdan Avukat Ebru Timtik ve Avukat Aytaç Ünsal bir süredir adil yargılanma ve adalet talebiyle başladıkları açlık grevi eylemlerini ölüm orucuna çevirmişlerdir. Daha önce de kamuoyuyla paylaştığımız üzere Çağdaş Hukukçular Derneği üyesi meslektaşlarımızın yargılandıkları dava baromuz tarafından yerinde takip edilmiş ve birçok hukuksuzluk tespit edilmiştir.
Adil yargılama talebiyle ölüm orucunda olan meslektaşlarımız Ebru Timtik ve Aytaç Ünsal'ın talepleri aslında tüm yurttaşların talebidir. Hukukun bütün temel ilkelerini yerle bir eden, gerçeği eğip büken gizli tanık ifadeleriyle on iki Mart'tan beri hapsedilen sadece Urfa Barosu üyesi Serda Çelik Özbingöl değil, tüm avukatlardır.
Tüm yargılama aşamasında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin altıncı maddesi ve Anayasanın otuz altıncı maddesiyle güvence altına alınan adil yargılanma hakkı ilkesi ihlal edilmiştir. Yine ceza yargılamasının temel ilkelerine ve usul hükümlerine de tamamen aykırı bir yargılama yapılmış, tanık, gizli tanık ifadeleriyle varlığı meçhul bazı belgelere dayanılarak delillerin gerçekliği ve yasallığı araştırılmadan on sekiz meslektaşımız hakkında yüz elli dokuz yılı aşkın hapis cezaları verilmiştir.
Tanık dinletme yok, delil toplama yok, teknik delillere ilişkin bilirkişi görüşü almak yok, sanıkların ve müdafilerin son savunmaları yok, iki bin yıllık son söz hakkı yok. Adil yargılanma ilkesinin yok sayıldığı, savunma hakkının yok sayıldığı böyle bir yönteme yargılama faaliyeti denilemez.
Tüm bu hukuksuzlukları, yaşanan adaletsizliği, yaşanan adil yargılanma hakkı ihlalini bizler de gördük, bizler de şahidiyiz. Bu nedenle bu kadar açık ve net söylüyoruz.
Meslektaşlarımızın adil yargılanma hakkı ihlal edilmiştir.
Kamuoyu tarafından yakından tanınan ve toplumsal muhalefetin savunmalığını üstlenmiş avukatlar oluşu, gerekse dosya kapsamında yaşanan hak ihlallerinin hukukçu olmayanlarca dahi kavranabilecek yalınlığı bu dosyayı Türkiye'nin mevcut hukuksuzluk halinin bir aynası konumuna getirmiştir.
Dört duvar ardında sesi kısılmak istenen sadece avukat değil, toplumsal mücadeledir. Dünyanın dört bir yanından on binlerce insan bu dosya kapsamında tutuklu avukatlar için adil yargılanma koşullarının sağlanmasını talep etmiştir.
Ceza almış iki avukat Ebru Timtik ve Aytaç Ünsal hem müvekkilleri hem de kendileri için bir yandan da ülkede genel olarak süregelen ve bugün gün geçtikçe kanıksanan bu gidişata dikkat çekebilmek ve dur diyebilmek için ölüm orucunda olduklarını duyurmuşlardır. Adil yargılanmanın evrensel hukukun temelini oluşturduğunu, bunu sağlamanın hukuki bir zorunluluk olduğunu hatırlatmak isteriz.
Bir kez daha söylüyoruz. Adil yargılanma haktır. Avukatları derhal serbest bırakın. Adalet sağlansın. Ebru ve Aytaç yaşasın.
Anlatılmalı bu, duyulmalı, anlaşılmalı, bilinmeli bu dava. Bakmayın benim dava dediğime buna. Hiçbir aşamasında adil yargılanmanın olmadığı bir dava. Evrensel hukukun bütün uygar dünyada genel kabule ulaştırdığı adil yargılanma hakkının aslında sanık için bir hak olduğunu, yargıcın lütfu olmadığını, bu hakkın tesliminin bir mecburiyet olduğunu iki bin yirmi yılında hala anlatıyor olmaktan utanıyorum. Utanıyorum ben ama ne çare ki utanmak bana kalıyor. Kazanacağız biz. Mücadele edeceğiz, kazanacağız da er ya da geç diyemiyorum bu kez. Çünkü zamanımız yok. Geç olmamalı, er olmalı bu kez.